Fransızca kökenli gastronomiden geliyor. Erken başladık. Hadi bakalım gelsin ne geliyor. İçi krema dolgulu yumuşak hamurlu bir Fransız tatlısı.
Ekler.
Ekler doğru cevap. İnsafsız editör olsa da yesek. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli. Tek kelime. Bakalım. Büyük ve önemli anlamlarında kullanılan Fransızca kökenli bir sözcük.
Grand.
Değil.
Yok. Büyük.
Değil.
Kocaman. Fransızca köy. Harf alayım.
Evet. Aldık. Harf. Bazen duymuyor yapay zeka.
Harf alayım.
Bir harf daha. Dedeciğim. Sağ ol.
Bir şey jön.
Ne? Yok.
Bir jön. Bu jön.
Yok daha na. Hayır hayır bir saniye değil.
Ne?
Müzikte de var bu kelime.
Majör.
Majör doğru cevap.
Jön nereden geldi?
Altı harflerdeyiz efendim. Birleşik bir kelime soruyoruz. Soralım. Akıl ve düşünceden bağımsız olarak doğuştan gelen bilinçsiz her türlü hareket ve davranış.
Harf alayım.
Aldık efendim. Ç.
İçerik mi? Yok.
Birleşik bir kelime.
İçi.
Ne?
İçi ya da içe.
Ne? Hayır.
İçi.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Harf alayım.
Alın. Ü.
İçgüdü. Yo.
Evet, içgüdü doğru cevap.
İçgüdü. Doğru. <laughs>
Ya, yo dediğiniz anda bana da kelimeyi unutturdunuz belki hanım yani. Allah Allah değil demek ki değil. Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Devlet malı veya parası anlamına gelen bir ekonomi tabiri.
Kamu.
Değil. Devlet malı.
Hazine mi?
Evet, hazine doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Arapça kökenli yine tek kelime. Bakalım nasıl sormuşuz. Eski dilde sürünülecek esans, parfüm, kolonya gibi güzel kokulara verilen isim.
Amber mi?
Yok değil.
Harf alayım.
Genel olarak verilen isim. Buyurun harf verdik. T.
Itır. Yok.
Evet, onun gibi bir şey.
Itırcık, ıtırlık.
<laughs> Yok.
Harf alayım.
Aldık efendim.
Itriyat.
Itriyat doğru cevap. Belgin Hanım 3000 puandayız. Yarışmanın ortası. Çok iyi bir puan. Şimdiye kadar 7 harf kullandınız. Sürede 1 dakika 50 saniyedeyiz. O biraz bizi üzer.
Öncekine göre kötü.
Öyle mi?
Tabii.
Neden?
Bir öncekinde 3300'düm, 4 harf almıştım.
Aa, tövbeler olsun.
Evet.
Onda mı 6400'e çıktık.
Ay ne yapayım, saldım çayır artık ne olursa.
Artık salmayın şimdi de bari daha yüksek şey yapalım.
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Tamam, bakacağız ona.
Bir şeyler olacak.
Ama biraz hızlansak iyi olur. Efendim devam ediyoruz 7 harflilerle. Özel bir isim soracağız. Gelsin bakalım ne soruyoruz.
Pamukkale travertenlerinin bulunduğu Ege bölgesi ilimiz.
Denizli.
Denizli doğru cevap. 8 harflerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük soruyoruz şimdi. Sinema, tiyatro veya televizyon dizilerinde hikayeyi izleyiciye aktaran hayali varlık.
Dış ses.
Değil, tek kelime. Hikayeyi izleyiciye aktar...
Süflör.
Yok efendim.
Yok, o da değil. Harf alayım.
Alın hadi. Hiç gerek yok.
Neymiş?
Hikayeyi izleyiciye aktarıyor. Yani o hikayeyi ne yapıyor izleyiciye?
Anlatmak.
Ha?
Mak mı?
Hayır. Sonumak değil işte.
Anlatım.
Hayır. Kişi yapın onu.
Anlatış. Aa.
Hayır. Ben simit satıyorum. Neyim?
Simitçi.
Anlatıyorum neyim?
Anlatıcı.
Anlatıcı doğru cevap.
Ay.